Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve koşu başladı. Değerli izleyenler, beş numarada Real Blue yaklaşık yedi sekiz boy sonra koşuya başladı. Koşunun liderliğini dıştan yaptığı ataklarla bir numarada Luminary aldı. iki boy farklı öne geçti bu safkan. üç numarada Hamaset ikincilikte. Hamaset'in iki buçuk üç boy kadar gerisinde dört numarada Joselito, daha sonra iki numarada Silver Cloud, dört boy kadar geride son sırada beş numarada Real Blue sırasıyla safkanlar son sekiz yüze ilerliyor. bir numarada Luminary kaçıyor, fark dört boy. İkincilikte üç numarada Hamaset var. Hamaset'in bir boy kadar gerisinde dört numarada Joselito. Üçüncülükte iki buçuk boy kadar geride iki numarada Silver Cloud sırasıyla atlar son altı yüze girdiler. bir numarada Luminary farkı beş boy yaptı. üç numarada Hamaset yine ikincilikte, viraj dönüldü. Son dört yüze girildi. bir numaralı Luminary yaklaşık beş boy farklı önde. üç numarada Hamaset ikincilikte farkı azaltmaya başladı rakibiyle. Son iki yüze yaklaşılırken de bir numarada Luminary iki buçuk üç boy farklı önde. İkinciliğe sokulan üç numarada Hamaset bakalım rakibini yakalayabilecek mi? Son iki yüze girildiğinde de yaklaşık üç boy farklı bir numaralı Luminary önde. üç numarada Hamaset'in atakları devam ediyor. Son yüz elliye girildi. bir numaralı Luminary yaklaşık üç boy farklı önde. bir numarada Luminary kazanıyor. üç numarada Hamaset ikinci, iki numarada Silver Cloud üçüncü, dört numarada Joselito dördüncü, beş numarada Real Blue'da beşinci oldu. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanlığı koşusunu bir numarada Luminary Mehmet Akyavuz'la kazandı.